Çünkü en az tilt olan Kero ya. Sövüyorsun sövüyorsun tilt olmuyor. İçindeki bütün nefreti kusuyorsun, adam tilt olmuyor abi. Kum torbası gibi.
Oğlum bu şey bıçak.
Başlıyor oğlum sekiz yedi saniye oğlum daha.
Ha, tamam.
Unuttum mu amına koyayım
Daha
Neyse bıçak.
ya?
Bıç. Onun.
Sese bak, sese bak.
Değil.
Dak yapılmıyor. Dak yapılmıyor.
Ünlem dak yap. Ünlem dak yap. Ya da ünlem C T R L yap.
Oğlum yapılmasın işte. Dak olmasın oğlum, anti dak.
Ha.
Ya olmasın kanka ya dakma.
Oğlum hiç eğilinmiyor.
Eğilme.
Oğlum adam kesseydik.
Oğlum ananı sikeyim, yenildik beyler.
Bunlar bizi yer bey. <laughs>
Ananı sikeyim.
Ya bir şey söyle de yapalım artık.
Oğlum taktik ver Eray. Siz oynayın oğlum bir atayım.
Gelin abi. Orta orta beş kişi çıkalım.
Tamam.
Uzundan B, uzundan B. Allah
Go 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 go.
Kafayı yersin.
Allah Allah.
Kütüphanede.
Kütüphane bırakın onu.
Ben Z ile işaretledim. Kaç?
Aa bombaya bak.
Ananı sikeyim, neydi geldi?
Sol.
Öldü o.
Adam solda.
Sağda da var, sağda da var.
C T iki, C T iki.
Bir tane var
Ne yapıyor oğlum iki?
Kanka gene olmadı diyor. Resat, resat. Gene olmamış antitak.
Atın kanka ya.
Kütüphane. Oğlum yaptım yaptım.
Dak olacak kanka.
Yaptı mı? Tamam devam o zaman kanka.
Abi.
Ya sen salak mısın? Niye konuşup konuşup duruyorsun ya?
Evet kanka ya.
Mal mısın oğlum sen?
Ya.
Sikerim belanı ha. Çıkarım kuyut atarım bak. Aptal ya, tak olmamış tak olmamış.
Eko.
Ebenin amına koyayım. Sikeceğim şimdi kuyut atacağım.
Geri satamıyor muyum? Geri satamıyor muyum?
Evet.
<laughs> Ananı sikeyim satamıyorum Deagle'ı. <laughs>
Deagle mı aldı kanka?
Evet satabiliyorum kanka amına koyayım.
<laughs>
Yarrağı yemişsin.
Tamam böyle oyna kanka random. Oğlum Eray bundan sonra Eray'a taktik ver adam akıllı. Gittik.
Radar yok lan.
Radar <laughs>
Aa bende de radar yok.
Radar yok.
<laughs> Radar niye yok?
Radar yok.
Radar yok. Oğlum bu smoke ne? Smoke gözüküyor ki amına koyayım.
Abi ben mermi almamışım Deagle'a.
<laughs>
Niye sıkıyorsun Kero? Aptal mısın kanka?
Drav radar yazın.
Mitsal.
Drav radar yazın. Tamam.
B açıldı.
B açıldı.
<laughs> Neyse ısının başlarız şimdi kanka. Radar geldi benim. Radar da bayağı iyiymiş he bu arada. Oğlum silah hangisinin amına koyayım?
Ölç ölçeği
Rifle dört iki mi?
Kanka ne bileyim ya oyna amına koyayım.
Kanka gelin Sekur B'ye gidelim ya. Smoke var mı Eray? Eray smoke var mı?
Yok kanka armorum bile yok.
<laughs> Armor'un nasıl yok?
Bunu niye atıyorsun oğlum?
Kes lan.
Kumara da hala.
Bir, bir de ev, ev üstünden atladı. İki kum.
Sağdaymış oğlum.
İki kum.
Mousepad mouse'tan çıktı ama.
Uzun da var, uzun da var. Ya yedik.
Burada oğlum. Ekran yamuldu oğlum.
<laughs>
<laughs> Kanka bir şey diyeyim mi?
Ekran direkt dedi ki.
Kanka eko eko eko.
Eko eko.
Eko eko.
Bakayım paramıza.
Flash aldım ben.
Kanka B rush atalım. Bak B, C dört daha gidin kanka. C dört daha gidin. Gelin üç kişi B rush. Alın flash miyaş.
Yok yok direkt B rushlasana direkt.
Oğlum bayılacağız şimdi amına.
Flash aldım. Gel.
Attım bir flash. Herkes kör. Helal. Lan!
Salak.
<laughs> Batısını alamadı.
Kanka şey yapsana.
Kanka bana niye sıkıyorsun?
Önümdesin amına koyayım. Kankacım.
Kanka smoke perfect. Nesine güvenme. B'yi flashlıyorum kanka direkt.
Değil mi direkt?
Yok yok.
Ana kör oldum lan.
Aa flash'a bak.
Gidiyor bir.
Mid kesiyor. Mid flash atacağım.
Çekil.
Kanka Emre B'de. Çok tehlikeli kanka.
Kanka sıkılmıyor oğlum. <laughs> Küçük ev.
bir altı T bir B'de kanka. Helal, bir altı T bir öldü. bir altı uzun taks kaldı kanka sadece.
Ah.
C T smokladım.
Bait'e dikkat. Ben de smoke diyorum. O ne lan, flash attın amına koyayım.
Körüm körüm körüm.
Körüm.
Adam attı flash.
Flash'im var kanka.
Arkaya dikkat.
Nade geldi.
Üstten flashlayacağım. Hazır mısınız? Flashlıyorum.
Dur dur körüm.
Attım kör. O da kör. O da kör.
C T geldi.
Körüm.
Oğlum hiçbir şey göremiyorum kanka.
Körüm. C T site.
Oha.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Duvar atıyor, duvar atıyorlar.
Bu oyun ne amına koyayım?
Bu oyun neymiş ya baba?
Kanka. Oğlum karşısı
Oğlum paralar ne
Kanka tamam.
çok güçlü oldu ama.
amına?
A P mi o?
Evet A P.
Öldü mid, öldü mid. Yaralım mid, yaralım midi.
A P var sağda.
Oğlum
B B'ye çevirin bence.
Evet.
sağa vurmadık mı oğlum A P'yi? Körüm.
Solda var.
B.
B çevir tamam, üç A bunlar, üç A bunlar. B çevir.
Ah kutta kutta kutta.
Öldü, öldü helal.
Nice.
Yardırdın. Smoke grenade atacağım bir de. Şey B'ye.
Bir canım var, bir canım var. Gitmiyorum.
Smoke grenade attım.
Atar.
Bir canım var.
Flash atıyorum C T, herkes kör olacak. Kör herkes. Bunny yaptım, girdim sayda. Tam kırmızı noktayı kuruyorum.
Kur. beşe basacağım.
Oğlum hangi tuşla kuruluyor?
beş beş beş
beş.
C T bir.
beşe bas.
Tamam tamam.
Arka yok, arka yok. Hepsi orada. Kaç kişi yaşıyor?
Aldık eli.
üç, hepsi orada.
Körüm.
Bir daha flash geldi. Bir tane daha geldi.
Full körüm.
Kaç tane?
Alo.
iki C T, iki C T.
Ölme.
İki C, bir tane daha C T.
Gösterme, gösterme.
Öldüm kanka.
Niye gösteriyorsun kanka?
Kanka vururum dedim ya. Mermi gitmiyor ki.
Gösterme.
Peki.
Helal!
Lan.
Helal lan size!
Oğlum eğimler adamlarda gibi değil ama adam ölüyor.
Armor almıyor mu? Ananı sikeyim. Oğlum iyi ki chat'e bakıyorum ya. Armor almıyormuşum oğlum ben üç eldir. Metin sağ ol kanka.
Kaç kaç skor nerede yazıyor?
<laughs> üç eldir armor almıyormuşum.
Silah atacak yok.
Ver mi flash'ını? Flash'ını var mı B'ye? Flash'ını var mı B'ye?
Yok, ben vururum. Gel.
Kanka çıkarsan ölürsün. Söyleyeyim sana. bir iki üç. Nate'liyim onu. Solda değil mi? Nate dedim ölecek. Körüm. Flash attı. Adamlar takım oyunu yapıyor kanka baksana.
Side.
Site öldü.
Helal çevirelim. iki B var.
Kum.
Pit, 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 pit.
Kum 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 kum.
iki B var. Kumda biri.
Tamam bekle arkaya
İki tane.
Kum bir de solda Semih.
vuracağım.
iki B mi açılıyor?
Evet.
Evet.
Ananı sikeyim.
Berke bekliyor miydi? Arkayı.
Gelmediler.
Oğlum ne flash geldi? Kaç tane flash var bu oyunda oğlum? iki tane yok merkezde.
Evet.
Bu ne oğlum, bir de çıkmış.
Of.
Pit.
Sol.
Oy.
Helal lan.
Oy.
Oy. One on one.
Dutax B oyuncu.
Uzun da B, banana ya P'de.
B B B oyuncu.
Bu ne oğlum, yürümüyor çar.
He. N T kanka. Kanka parama bak ya.
Be.
Oğlum sıfır yedi gidiyorum Allah kahretsin.
Oğlum silah alırken şey bitiyor ya.
Oğlum armor alamıyorum kanka. Param yok amına koyayım ya. Oğlum bunu Deagle sandım ya.
Uzun.
Pit, ev, pit A P, short pikliyor, short pikliyor.
Bir tane daha short. <laughs>
Uzun öldü.
Pit.
Short pikliyor, short pikliyor, short pikliyor.
Ev üstü. Ev üstü site. E B boş.
N T kanka. üç el alalım yeter. Kaç kaç şu an? Skor nerede yazıyor amına koyayım?
yedi bir yeniliyoruz.
Bir el aldık mı lan? Armor alamıyorum ki, para yok kanka.
Ya çekilin amına koyayım.
Hard dog at.
Semih neredesin sen?
Kanka şu B'yi al B'den aldık eli. B oynayalım.
Sen bu musun? Ben böyle gidiyorum kanka.
Kanka B oynayalım B.
Oynayalım.
Solda, kutu arkası.
Bu da mı? Ananın neyde bak.
İki. Bir tane daha solda. Kutu arkası hala.
Oğlum mermi gitmiyor. Neyde nasıl ölüyorum?
Ya dur.
iki B, iki B. Biri kutu arkası hala.
Abi blok yiyorum ya.
<laughs> Abi bu nasıl oyun ya?
Bu ne lan?
Kanka. <laughs> Bunun valosu yok mu ya? C S G O'su falan. Böyle olmadı. Neyse kanka Tasken bizim hepimiz var. Tasken'i ben seçtim. Oğlum ben yine armor alamıyorum. Bende hiçbir zaman para yok kanka. Bomba da yok.
Ekonomi yapamıyorsun kardeşim.
Ekonomi yap amına koyayım. Her el Deagle Armor alırsan amına koyayım
Her el keleş alıyorsun herhalde.
Kanka Deagle alamadım ki, çifte beret alabildim.
olmaz.
Kanka map'e.
Bu arada.
Bir canı var.
Çöp.
B'de açık, B'de açık. Oğlum mermi bile alamadım. yirmi altı mermi var.
Short biri.
<laughs> yirmi altı mermi var sadece.
Uzun uzun. Aynen. Deadcam açık. <laughs>
Bekle vuracağım short'u.
Oy miniye bak.
Semih geliyorsun önümde duruyorsun ya.
Kanka duck olduğu için scroll'la duck atıyor kanka. C T R L ile atmıyor bu arada o duck'ı.
C T L ile atmıyor evet.
Mini mi?
Evet, scroll'la atıyor kanka sabahtan beri. Size diyoruz o yüzden.
Atın. Atın amına koyayım.
At kanka o zaman. Mini mi atıyor Scroll'u?
Evet kanka, scroll'la atıyor.
Ne oluyor oğlum ama?
Vurulmuyor çünkü. Tık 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 aşağı yukarı iniyor.
Kanka
Aynen ben de yaptım kanka scroll'u.
ben de oynarım kanka scroll'la bu arada.
Oyna kanka yapıyorsa.
Komikmiş bir ilgili o bak sövdürecek kendisine şimdi.
<laughs>
Ne kadar çocuğa.
Neredesin kanka? Alın böyle.
Kanka ev vuracağım.
Tam seni vur, ben B'ye giriyorum.
Evvelde.
Ya bekliyor B'yi kanka.
<laughs>
Açıldı B kanka.
Müthiş.
Berke short'u vurmuyor musun ya?
Nasıl?
Kanka neresi?
Mermiler nereye gidiyor amına koyayım? O ne oğlum?
O ne oğlum?
<laughs>
Za.
Çarptırarak zannetme şaka.
Oğlum on senedir bir altı oynamıyorum amına koyayım kanka. sekiz sene C S G O oynadık.
Bana ağır canı geliyor araba.
Ondan önce de zaten ben profesyonel falan oynamamıştım bir altı.
Kanka ondan önceden gelip alıştırma yap.
Full day oynuyordum kendi çapımda.
Get right'ta. Get right öldü de. Gelsin o.
Aa sağda mı lan? Değil.
Daha öldü oğlum.
Nerede?
Flashlıyorum.
Körüm moruk.
Öldü bir.
Helal.
Bir tane daha C T.
Ha bunlar flash falan kullanıyor. Ben anlamıyorum. Ben kullanamıyorum.
Ya oğlum hepsi burada ya.
Oğlum körüz giremiyoruz. Smoke bari.
Kanka adamlar setup <laughs> yapıyor amına koyayım.
Oğlum hanginiz sürekli fener açıyor ya?
Ben açıyorum.
F P S düşüyor kanka.
Kanka hard tokat yedik ya.
F P S mi?
<laughs> F P S ya.
Abi devre yok mu?
Kanka harbi ikimiz kaldık.
Bak şimdi izle.
Kanka flash'im var.
Oğlum yürüyemiyorum.
Bekle.
Bekle ben de atacağım.
Smoke'um var, smoke'um var. Ben smoke atayım, sen flash at.
Ya ne smoke oğlum ya.
Adam flash attı oğlum.
Tight.
Side.
Biri short kanka.
Önüne smoke attım kanka.
Ev geldi. A ev geldi. A ev geldi.
Vuracağım. Tamam.
Vur A ev alalım eli.
Tamam. <laughs> Adam geldi ya.
Ona koydum minisi. Lan vurmayın lan duvardan.
Ben site'e koşacaktım ama. Çok fena oynuyorlar kanka.
Oğlum smoke var ama yok gibi <laughs> kanka smoke. Oğlum bunlar çok antrenman yapmış herhalde.
Kanka çok fena oynuyorlar.
Emre niye geç geldi herhalde bir altı maçı atıyordu amına koyayım. <laughs>
Çok hard geçiyor kanka ya.
Ben diyorum niye Emre'yi bekliyoruz diyorum. Bir altı maçı atıyormuş amına koyayım.
Evde kim ses yaptı?
Oğlum nereden ölüyorum?
Ben yaptım, ben yaptım.
Oğlum yukarıda adam. Yukarıdan vurdu beni. Alo.
Karı nere oğlum?
Oraya nasıl çıkmış oğlum? Yukarıdan vuruyor.
Biri pit, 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 pit var.
Çıkıyor kanka burada.
Bekle bekle. Bekle kütüphanedeyim.
Aa, öyle bir spot mu var oğlum?
Gördü beni ya.
Pit'i vurdunuz mu?
Vurdum.
Ha, o da orada.
Hit side side.
Side.
O ne oğlum? Nice.
Helal lan.
Helal oğlum lan.
Emre de mi orada oğlum?
Hmm.
üç kişi boost yapmışlar oğlum oraya adamlar. O yukarı.
Aa öyle şeyler vardı oğlum evet.
Evet.
Oğlum C T'de hatırlayın şunları da biz de yapak amına koyayım.
Aynen kesin. <laughs> Kesin yaparız kanka.
Aslan alacaktık kanka.
He?
Çok yanlış. Aslan da alacaktık.
Oynuyor mu ki aslında?
Evet kanka.
Bitsin kanka ya, ne olacak? Eğlencesine maç atıyoruz oğlum şurada işte.
<laughs> Benim vuruşu kesti.
Aa oğlum seni ördek de vurdu lan seni.
B'yi flashlıyorum. Gir gir dibe gir. Gir dibe.
At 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 at.
Attım flash'ı.
Helal!
Gir.
Oğlum smoke gözüküyor herhalde ama.
Lan C T önünde, C T önünde. Koşuyor, Deagle'la koşuyor Mini.
Sağ.
Mini C D'ye kaçmış, C D'ye kaçmış. El... Aa Luntak sonu vurdu.
Atamadım, Allah kahretmesin ya.
Ya Kero sen bir altı rezillik ne amına koyayım.
yüz elli K iki bin beş L P sadece ilk üçe.
Karşının bir altıcılar ak, bizimkine bak amına koyayım.
Nip.
Arkaladım, ölme. Dur. Helal.
Öldü.
Öldü öldü öldü. Eray öldü. Vurdu Kero, vurdu onu. Ah be. Zayıf.
Tokat iniyor.
<laughs> Semih bir taba bassana.
Tokat çekti kanka.
<laughs>
C T M Relax demiş. dört lira altmış ekran kaçı. Bakayım kanka. Tab buklu lan, kaç vurmuşum göremiyorum kanka. <laughs> Susturucu takıyorsunuz mu lan?
Başlamadı diyor. Başlamadı diyor. Bir dakika.
Nasıl başlamadı oğlum? Gidin vurun, gidin vurun oğlum. Helal, başladı oğlum. Devam devam.
Ben gidiyorum vurmaya kanka. Ah başlamadı oğlum, başlamadı. İki ev altı var. Kaçıyorum. Lan oğlum kaçılmıyormuş oğlum bu oyunda. <laughs> R R R R kanka.
Devam devam.
İki tane vurduk oğlum.
Tokat.
Başladı mı şu an?
B flashlar geldi.
Ev altı bir öldü
Nice.
Guys gelmiş adam.
kolay kanka. Nasıl vuruyorum oğlum öyle?
Yardım yok kanka.
Evet.
İki tane daha mid var. İki tane daha mid var. Oğlum böyle oynayacaksınız lan bu oyunu.
Hayır.
Fakeliyor ya.
Sus.
Kendinize gelin lan. İki mid.
Fakeliyor, fakeliyor bu.
Girmedi.
Aa!
Tane hala.
Library, library. Hey bomb. Nice, nice bro. İşte bu lan bir altı gayız lan.
Çok iyi lan.
Kaç kaç? bir
Aynen aynen evet.
Aa!
sıfır yeniyoruz. Helal.
Helal oğlum. B iki beş miydi?
Oğlum böyle lan.
Kero U M P B üç iki üç iki.
Oğlum ördek aldım yanlışlıkla. dört iki ördek alınıyormuş. Amını ızdırabını sikeyim.
Sen salaksın oğlum.
<laughs> Ya. E nasıl adam vuracağım şimdi ben?
Oy wallbang'e bak.
Ev öldü bir, bir tane daha var.
Nice lan.
Ev var.
Oğlum nasıl makinesiniz siz öyle?
Ev var.
Lan bizim adam oğlum söylesene mid geliyorsun diye. Oğlum siz nereden geldiniz böyle?
Otur.
Evde.
Neresi? Evin neresinde? Aa sen misin?
Girişinde.
Kapı niye açılmıyor?
Girdi. Pite atladı. Atladı. Silah aldı pitte. Aldı silahı.
Silah varmış, silah varmış.
Altımızda. Nice.
Helal be. Ne silah ne silah ne?
Koltuğu alın kanka.
Sal.
Aldı aldı.
Aynen saldım şu an.
Hmm.
Ver kanka ver. Pis pis.
Ben wallbang atıyorum.
Ne yapıyorsun kanka? Nasıl yenek ki bu maçı? Bu kim amına koyayım? <laughs> Kim o?
Smoke atıyorum.
Kero kesin.
At.
<laughs> Attığı flash'a bak.
Bu da kanka guys.
Mid öldü bir.
Orada gördüm smoke'ta.
Mermim bitti oğlum.
Oy. Mid bombaydı lan sanki.
Duvar tarıyorum.
Net yediler, işlerine patladı. Flash atıyorum bir de.
Körüm.
Durum.
Flash atıyorum, flash atıyorum.
At.
Bak.
Oğlum Deagle'ı nasıl alıyoruz?
Normal.
Nice, bu kadar ya.
Ya aşağı.
Eski A P C'nin kim kaldı oğlum?
Aa yiyorum.
Ev altı kalabalık bunlar kanka. Geri çıkıyorum ben. Eve bakıyorum, evde adam koşuyor. Sen misin?
Benim gerizekalı.
Guys benden flash iste.
Oğlum nereden bileyim? Söylesene amına koyayım.
Ya.
Guys benden flash iste.
B flash.
Info vermiyor ya. Radarda, radar bok gibi oğlum.
Kötü smoke fake.
Ben buralardan ne anlayayım ki? Radara bakar mısın?
yedi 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 yedi
Aynen yedi duydum.
Mid var.
yedi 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 yedi.
Ne yedi?
Ya.
Yarram.
Tövbe tövbe ya.
Hadi bir.
Sağ smoke geldi.
Bakıyorum bir de kanka. A P ile kesiyorum. Aim'ime çıkamazlar. Sıkıntı yok.
Ev var bir.
Guys sana flash tutuyorum tamam mı?
Tamam.
Ev var.
Boiler var.
Mid duck attı kanka.
A P var B'de.
Oğlum duck'a bak oyundaki. Mid bir tane.
B var A P.
İki mid, iki mid. A P ile kesiyorum. Aim'ime çıkamazlar. Sıkıntı yok.
Kimse arkanda yok
Lan short'tayım ne yapayım amına
Ne diyorsun
ama.
koyayım?
oğlum ya?
Salak mısın?
Mid.
Ev üstü mü?
Bıçak yedim. Amına koyayım mini senin ya.
Al. Hak ettim bunu.
Nereden geldi oğlum bu?
Çöz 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 çöz. Ya bana Benetör silah attığında param kalmadı ya.
Of.
<laughs>
Ha kalmış. Bir tane daha var.
Ev altı koşuyor kanka.
Attım.
Yine aldığı silahı bak.
Tokat çekti.
Kanka Deagle, Deagle sandım onu. <laughs> İddia var mı orada? Yok oğlum, eğlencesine girdik ya.
Allah.
Kanka hayatına
Ne savaşıyorsun lan?
Baksana kardeşim nasıl dak yapıyor. Scroll çekti oradan.
Aa, bukta kaldım. Bukta kaldım. Ah!
Ters.
At.
Ev altı öldü.
Abi öldü bir.
Mid var bir tane, mid var bir tane. <laughs>
Nasıl flash ya?
Punk diyorum sana.
Ha,
Abi tava basar
Bir
nasıl atabilirim ki
mısınız?
tane
daha?
Tava basar mısınız? Mid'de biri.
Midde.
Aldım.
Yılların C
B geldi.
Geliyor sana, sana doğru geliyordu o da.
S bir altıcısı. <laughs>
Oy.
Yılların C S bir altıcısı Keriman Duman benden az vurdu abi.
fenalık.
Tarihe not düşün. Hangi tuştan K mi?
Ne haber? K'ye basıyorsun kanka konuşmak.
Sesim geliyor mu? Alo.
Ha geliyor.
Harbi geliyor mu?
<laughs> Geliyor kanka.
Ağzın ne lan öyle rogo, o ne bu?
Ağzın senin de ağzın oynuyor.
Kanka bu oyun ne amına koyayım?
Sikini.
Oğlum nereden aldın lan benim maçıma? Panky dedim bir altı atak amına koyayım.
Kanka dünyanın en güzel oyunu amına koyayım.
Bu mu kanka?
Bak.
Harbi mi lan?
Ha tabii lan. Bak sana son yıllarda ilk defa bu kadar çok keyif alıyorum.
Vay amına koyayım. Kon Dur bakayım, konuş bakayım bir. Valorant oynuyor kanka.
Ha, ha oynuyor mu ağzım?
<laughs> Nasıl oynuyor?
Benim yeşil yeşilim değil mi ben de? Yeşil gözlüklüyüm ben de.
Aynen, el kol yapma, elini, elini bindir kanka. Öyle konuş.
Bak bakayım şöyle bir.
E, o eli bindir.
Ne diyorsun oğlum sen?
Oğlum, <laughs>
Hayırdır ama.